Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biz oyun ve oyuncak müzesinden <laughs> gelmiştik biliyorsunuz ki. Eğer o oyuncak ve oyun müzesini beğendiyseniz like atın ve şu an biz katmer yemeye geldik. Bakın bu şekilde katmerimiz. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi katmeri alacağım ve tadım yapacağım. Hemen başlıyoruz. Başlayalım. Çok heyecanlıyım. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Zaten Antep benim işim. O yüzden çok güzeldir. Ben burada zaten çalışacağım arkadaşlar. Daha önceki videomda dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, sizleri kocaman öptüm. Bye.